Milyonlarca asgari ücretli ve emeklinin gözü Temmuz ayında. beş aylık enflasyon belli oldu. Sıra zammı belirleyecek haziran verilerinde. Asgari ücret komisyonu önümüzdeki günlerde toplanacak. Peki beklenti ne yönde? Yani asgari ücrete ne kadar zam yapılacak? İşte ayrıntılar.
Yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz nokta elli dokuz olarak açıklandı. Son on yedi ayın en düşük enflasyon oranı olarak kayıtlara geçti. Temmuz'da asgari ücrete yapılacak artış için gözler Haziran ayı enflasyon rakamlarına çevrildi.
Bu rakam önemli çünkü asgari ücretlinin de memur ve memur emeklisinin de Temmuz ayındaki zam oranını belirleyecek. beş aylık enflasyon rakamları açıklandı. yüzde on beş virgül yirmi altı, yani yüzde on beş buçukluk zam şimdilik cepte. Buna şimdi bir de refah payı ve Haziran ayı enflasyon rakamı eklenecek.
Asgari ücret Tespit Komisyonumuzda çalışmalarına başlıyor.
Asgari ücret Tespit Komisyonu da on beş kişilik bir heyetten oluşuyor. beş işçi temsilcisi, beş işveren, beş de hükümet temsilcisi oluyor ve kararlar oy çokluğuyla alınıyor. Bazı dönemler oy birliğiyle de alınıyor.
Komisyon toplantılarında zamma yansıtılabilecek tüm kalemler mercek altına alınacak.
altı aylık tüfe, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik sosyal durum, geçinme endeksleri, ücretlerin genel seviyeleri, bütün bunlar bir kriter olarak masada olacak. Taraflar fikirlerini, görüşlerini belirterek asgari ücreti belirleyecektir.
Yüzde yirmi beş bir zam gelir. Yani o da on bin küsüre falan denk geliyor.
Görünümdeki yüzde otuz beş yüzde kırk civarı.
Nihai zam oranı taraflar arasında kurulacak pazarlık masasında şekillenecek, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı refah payı dokunuşuyla netleşecek.
Ne kadar olsun asgari ücret?
on iki on iki buçuk.
Bence şu an en az on üç bin olmalı.
Peki asgari ücret için masada hangi seçenekler var?
Asgari ücret yüzde yirmi artarsa eğer brüt asgari ücret on iki bin liraya, net asgari ücret de on bin iki yüz sekiz liraya çıkıyor. yüzde yirmi özellikle bu beklenen enflasyon psikolojik sınır olarak net asgari ücretin on bin liranın üzerine çıkması beklentisi söz konusu. İkinci olarak yüzde yirmi beş arttığı takdirde bu rakam on bin altı yüz otuz üç liraya çıkıyor.
Erdoğan, kamu işçisine yapılan yüzde kırk beşlik zam sonrası en düşük memur maaşının da net yirmi iki bin lirayı bulacağının müjdesini vermişti.
En düşük memur maaşı da yirmi iki bin lirayı bulacak.
beş aylık enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklisi en az yüzde yedi virgül yirmi altılık enflasyon farkı alacak. Buna bir de Haziran ayı enflasyon rakamıyla toplu sözleşme zammı eklenecek.
En düşük emekli aylığının yedi bin beş yüz liraya çıkarılmasıyla S S K ve Bağkur emeklisi de zam beklentisine girdi. Şimdi en düşük emekli aylığının on bin liraya çıkabileceği belirtiliyor. on bin liranın üzerinde maaş alanlar için de kademeli bir artış planlanıyor.
Asgari ücrette memur ve emekli zamlarıyla ilgili müjdeler için milletvekilleri önümüzdeki hafta mesaiye başlayacak. Meclis tatile girmeden de düzenlemeler tek tek yasalaşacak. Görüşmeler planlandığı gibi giderse asgari ücretliler Ağustos'ta, memur ve emeklilerse Temmuz ayı maaşlarında artışları görecek.